Ağaçlar, ateşler, topraklar. Herkese merhabalar. Bugün Çin astrolojisi ile ilgili sırları açıyorum. Öncelikle burçlarla ilgili konuşmak için Çin astrolojisine bilmemiz gereken en önemli durum, biz burçların yılan, at, öküz, keçi gibi anlatmaktansa yine ağaç, yang ağaç, yine ateş gibi elementler üzerinden anlatırız. Burada şimdi elementlerimize baktığımızda ilk element olarak kabul edilen ağaç yin ve yang olaraktan iki tane şekle bürünüyor ve birincisi yang ağaç. Yang ağaç bizim en ketum dediğimiz, sanki ilk burçmuş gibi hareket eden bir ağaçtır. Dünyada bize öğrettiği en önemli şey gemi batsa bile terk etmemek, istikrar, devamlılık. Biraz inat tabii, keçi inadı bile diyebiliriz. Hatta en büyük yaptırımı ve en güçlü element demek de en doğrusu olur. Yin ağaca geçtiğimiz zaman bu artık bir çiçek oluyor, esneklik kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla nasıl siz bir çiçeğin saksısındaki toprağı değiştirmek için mevsimleri gözetiyorsanız bir yin ağaca da yavaş yavaş uyum sağlaması için izin verirseniz işte o da size esneklik gösterecektir. Ama yine bir ağaç olduğunu, yaptırım gücünün yüksek olduğunu ve kafayı temsil ettiğini, dolayısıyla oldukça zeki olduklarını unutmayalım. Ağaçlarda sağlık konusuna geldiğimizde nasıl ağacın bir gövdesi var? Bizim bedenimizin de gövdesi omurgamızdır. Dolayısıyla omurga ile ilgili sorunlar çıkabilir. Özellikle otururken yamuk oturmak, bununla ilgili sıkıntılarımız bir anda ağaç insanından fıtığa kadar sonuçlanabilir. O yüzden pilates gibi kasları güçlendiren sporları çok tavsiye ederiz. Şimdi arada bir şey daha söylemek istiyorum. Diyeceksiniz ki ben yine ağaç mıyım, yang ağaç mıyım, ben neyim diyeceksiniz. Benim sayfama giriyorsunuz ceren sakin nokta com ve orada BaZi tıklıyorsunuz ya da Burcumu Hesapla düğmesine tıklıyorsunuz. Orada doğum tarihinizi girdiğinizde günün üst tarafında duran, yani orada bir burç var, bir de üstünde bir element var. Üst tarafında bulunana bakıyorsunuz ve işte burada kişiliğiniz açıklanmış oluyor. Peki ağaçtan sonra ne geliyor? Ağaç ateşin annesi. Dolayısıyla sonraki burcumuz ateş. Yang ateşi biz güneş olarak adlandırıyoruz ve böylesine parlak, coşkulu güneş elementi kötü zamanlarında egoya düşüp ben, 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 benim isteklerim diyebilir. O yüzden biraz dikkatli olması lazım ama onun dışında çok arkadaş canlısı, çok dobra ve yerinde duramayan bir kişiliktir. Yin ateşe baktığımızda bir mum ışığıdır, naziktir. Etrafını aydınlatır, kendini aydınlatamaz. Ve bir rüzgar çıktığında mum nasıl titrerse yin ateş insanı da bir anda titreyebilir, endişeye kapılabilir ve sakinleşmesi için bir süre ihtiyaç duyabilir. İçine çok attığı zaman yangını da yang ateşten daha fena olabilir.
Ateşlerde unuttuğum en önemli konu ise sağlık. Kalp ve damar yollarını etkilediği için bu konularla ilgili kendilerini sakinleştirmek, içe dönmek, sağlıklı beslenmek önemli bir unsurdur. Evet, sıra geldi topraklara. Yang toprak bir dağdır. Yani hiç hareket etmez. Dünyevi, güçlü, stabil ve sizin sırtınızı rahatlıkla yaslayabileceğiniz güvenli topraklar. Dolayısıyla bir deprem olmadığı sürece yang topraklarda çok güvenli bir şekilde durabilirsiniz. Ama bam teline basmayın, deprem de sizi yok edebilir. Yin topraksa bir çiçek bahçesidir ve dolayısıyla insanlara mutluluk, huzur, karizma vermek için bu hayattadır. Sanatla bile, siyasetle bile, her şeyle insanlığa katkıda bulunmak için gelmiştir bu kişiler. Dolayısıyla bunların yanında hem rahatlarız hem de huzur buluruz. Topraklarda unutmadan söylemek istediğim en önemli şey yang olsun yin olsun fark etmez. Mide ile ilgili sıkıntılar var. Hem kilo problemi olabilir hem de hazımsızlık gibi ya da bağırsakları etkileyen sıkıntılar ortaya çıkabilir. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi geldik metallere. Metaller aslında bizim televizyonda daha çok gördüğümüz insanlardır. Çünkü yang olsun yin olsun fark etmez, güzelliği temsil ederler. Yang olduklarında büyük bir metal kütlesidir. Dolayısıyla biz ona şövalye ya da bir top atar deriz. Biraz böyle bir savaşvari hali var ama aynı zamanda şövalyeye baktığımızda hak hukuk konularına inanılmaz derecede önem verirler. O kadar hak hukuk severler ki asla üzerindeki insanların yerine geçmeye çalışmazlar. Sokak hayvanları, küçük çocuklar, yaşlı insanlar onların zayıf halkasıdır. Onlara yardım etmek için her şeyi yaparlar. Yin metale baktığımızda ise kemiklerle ilgili bazı sorunlar olabiliyor. Özellikle ince kemiklerimiz, yani parmaklarımız, elmacık kemiğimiz, dişlerimiz yine yin metal tarafından tasvir edilir. Kendisine biz mücevher, böyle bir gerdanlık gibi bir tasvirde bulunuyoruz. Dolayısıyla kendisi hem güzelliğin temsilcisi hem de bir ufak silah aleti. Metallere baktığımızda kemiklerine çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü kemik erimesi, kırılmalar, burkulmalar metal elementine aitler. Kalsiyum, magnezyum gibi vitaminleri içmeyi ve kontrol etmeyi unutmamaları lazım. Geldik son elementimize ama son dememize bakmayın. Olmazsa olmaz elementimiz su. Yang su tsunami dalgasıdır ve yıllardır tsunami tsunami deyip duruyorum. Özellikle pandemi döneminde iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları hep suydu. Bunun ne olduğunu sanırım artık sizler de çok iyi biliyorsunuz. Ve yin su. Yin su bir su zerreciğidir.
Yang suya baktığımızda evet bir su kalıbıyla uyum sağlıyor ama ilk önce kalıbını kendisi oluşturuyor. Yani yaptırım gücü oldukça yüksek. Burada yaptırım güçlerine baktığımızda sanırım ilk sırada yang ağaç, sonra yang toprak, sonra yang su diyebiliriz. Bunlar oldukça güçlü burçlardır. Bunların öyle bir azmi, öyle bir yaptırım güçleri vardır ki pes edersiniz. Ama yin suya baktığımızda çok ılımandır. Kavga edilmesi bile onun için saçmalıktır. O yüzden insanların kalbi kırılmasın, ortada kavgalar çıkmasın diye alttan alır. Ancak su yürüdü mü çok korkunç yürür. O yüzden bu da sinsi sinsi istediklerini size yaptırıyordur. Sadece haberiniz yoktur. Su elementinin sağlıkla ilgili kısmına baktığımızda böbreklerimiz ve hormonlarımızı temsil ediyor. Bunları da güçlendirmek için omega üç gibi ve suyla güzel bir iletişimimizin olması gerekmektedir. Evet, bu hafta Çin astrolojisinde kişiliklerimizi nasıl buluyoruz ve öğreniyoruz konusunu gördük. Daha fazla Çin astrolojisi, Feng Shui ve iç mimari ile ilgili videolarımı görmek için abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.